Allah, hani Allah diyordun ya, Allah'tı bakın. Allah'tı, Allah Allah bak şş, bana bak bana bana. Allah'tı. İşte bizim mahallede bu çocuğa bakıyoruz, ilgileniyoruz yani.
Dayışo. Kömür. Kömür. Adını sikeyim. Kömür. Kömür çimçim. 683 ne? <laughs> Kömür. Ananı sikeyim, çete bak. Dayışo. Çok özledik seni be. Kömür çim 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 çim.
Yo.
Ya kömür yarını beklesene sen. Niye geliyorsun benim yayına?
Bir şey olmaz ya.
Ha?
Söylemezler. Söylemezler bir şey.
Tamam.
Evet.
<laughs> Kömür. <laughs>
Aramızda.
Tamam söz.
Şş.
Yarın yıkılacak ortalık çünkü. Scorched Earth olacak yarın. Yani arkadaşlar çok da bahsedemiyorum da. Adam makina gibi içeride Ayroh gibi hiç durmamış, her şeye sürekli. <laughs> Sürekli. Şeye koptum ya dayı. Bin stack'le <laughs> içinden bir çıkıyor bin stack. Özledi ya. Herkes çok özledi vallahi.
İlk insan donated 50 Türk Lirası. Lan kalbim hızlandı öyle gelme o 7.
Chill, yarın chill'leyecek çok fena arkadaşlar. Ya tam tersi ya. Chill'lemesin abi. Artık
Yo, yarın gerçek chill.
gerçek chill'lesin ya.
Ya şöyle, harbi ne yaşadıysam anlatacağım. Şimdi ben
Hı hı.
kimseden bir şey saklama gibi bir niyetim yok. Ya en azından bunu borçluyum diye düşünüyorum izleyicilere. Yani neyse anlatacağım ama ne bileyim, tek tek insanlarla kavga etmeyeceğim.
Hı hı.
Bazı namussuzların neler yaptığını zaten biliyoruz ama
Sarıyor diyenler bir kalp çakabilir mi?
bilmiyorum, bir tane flood gördüm.
Sarıyor diyenler bir kalp.
Ya ben de çok inceleyemedim tabii. Bir tane flood gördüm böyle 7 milyon falan, 7.3 milyon kişiye ulaşmıştı. Jahrein neler yaptı falan diye. Ha, içinde hiçbir şey yok yani. Ve şeyi gördüm, hani böyle İşte kesmişler böyle kırpmışlar hep, hep yani. Mesela ben bir şey diyorum ama onu neye istinaden dediğimi yazmamış mesela.
Ben örnek vereyim sana. Ben dayı çünkü o...
Çok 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 yani böyle hani hiç yani hiç çok garip yani ve kimse de şeyi sormamış. Yani bunu adam niye yazmış diye kimse yok yani. Ve işin garip tarafı böyle işte biz solcuyuz, özgürlükçüyüz bilmem ne diyen tipler hani şeye kadar düşmüşler yani, namus bekçiliğine kadar. İşte yılbaşında dansöz çıkardı falan.
P alt çizgi Harun Donated 131 Türk Lirası.
Baba siz
Evet
Kago is
AKP'li misiniz?
yaptılar.
Ne oluyor ya?
free. Sesini duymak ne güzel lordum o
<chuckles> Ne oluyor?
En çok dansöz muhabbeti, anan muhabbeti ve şey vardı.
7 çok özlendin.
Senin daha bu savaş çıkmadan önce İsrail muhabbeti daha henüz yokken attığın şeyi sanki sonradan atmış gibi gösterme. Bunlar kapladı yani. O flowcu da
Mesela bir tanesini almışlar dayı.
hı.
Benim karımın ABD'de ne işi olur amına koyayım diyorum. Senin gibi kaçak vatan haini orospu evladı mı TC pasaportu Antalya villasında kocişkosunun yanında ama ben geride bıraktığın orospu ananı ayda 2 kez çakıyorum demişim mesela. Hani şunu kime yazmış olabilirim dayı? Hani 11 IQ'lu birisi ol. Bunu kime yazar bir insan?
Ya, kesinlikle sıkıntılı FETÖ'cü ya da işte terörist orospu evladının birine.
Benim karımın ABD'de ne işi olur diye kime yazarsın dayı?
Belli. FETÖ'cüye işte ne olacak?
Karını Amerika'ya gönder de bir sikeyim diyen birine yazarsın değil mi yani? Kime? Bunu bile kullanmışlar lan.
Üstlerini göstermeden paylaştılar zaten. Hiç hepsinin
Evet evet. Bu çok garip yani.
dayı ama sana şu kadarını söyleyeyim.
Bunu yani
Pardon söyle dayı.
hayır, bu kime söylenir ki yani? Bunu kime söyler? Yani kimse de şey dememiş. Aga yani kime demiş bunu dememiş ya da neye demiş dememiş yani. Çok garip bir operasyon çekmişler ya.
Dayı çekenleri siktik ama bir kere işte girdi mi, bir kere başladı mı o dalga devam etti. Büyüdü yani ve bir tarafa yaslanmadığın için çok düşmanın birikmiş. Acayip sevenin var ama düşmanın da bir o kadar var. Sevenler böyle sonuna kadar duruyor. Düşmanlar da şeyi beklemiş.
Yani ilk kez ben A Haber'le Halk TV'nin Sözcü'nün aynı haberi çıktığını gördüm yani.
Böyle bir gün olsun diye. Öyle çünkü hiçbir tarafa yaslanmadın. Hep bunu söyledik.
Aynı dezenformasyonu iki tarafın çıkması inanılmazdı. <chuckles>
Sözcü dışında özür dileyen olmadı yaptığı haberden dolayı. Özür de değil, düzeltme. Sadece sözcü düzeltti.
Yani bu süreçle ilgili kimseye dava açmayacağım. Artık insanlara dava açmayı falan düşünmüyorum. Yani o konu bayık bir mesele oldu. Yani hiçbir şey hizmet de etmiyor. Hani bu işten para kazanıyor falan dedi. Para da kazanmıyorum. O ayrı mesele. Tabii hani eşime, aileme, çocuğuma küfredenler dışında.
Hı hı.
Ama bu şeyleri, televizyonları, haber sayfalarını ve kanalları öttüreceğim.
Onları öttürmen gerekiyor ya. Öyle bir...
Onların içinden geçeceğim yani.
Niye biliyor musun?
Dele alt çizgi R25 donated 50 Türk Lirası.
Onların içinden geçilecek.
Kago Mapusta.
Abi Twitter'da şey anlaşıldı. Tamam bu adama bir haksızlık yapıldı.
Bukkake alt çizgi delisi donated 50 Türk.
Herkes sana yapılan haksızlığı kabul etti. Ama televizyon izleyen yaşlı kesim mi öyle etkiledi ki bu haberler? Onlara nasıl ulaşılacak? İnsanlar seni sevmediği için bu yorumları yaptı ama haksızlık yapıldığının da farkındaydı herkes. Ne yapılacak televizyon izleyen yaşlı kesimin şeyini değiştirdiler yani.
Vallahi pek umurumda değil ya, bilmiyorum. Umurumda olmalı mı onu da bilmiyorum.
Ulan orospu çocukları öyle paylaşım yapılır amına kodum.
Abi annem kendi arayıp bulmuş videonu, iki tarafa da çakınca almışlar dedi. Üslubunu beğenmedi ama pek. <chuckles> Aga üslup.
Aga üslup çekti herkes.
<sighs> Peki dayı şeyi nasıl? Hep şey muhabbeti vardı ya, bunu çoluk çocuk ergen izliyor.
Onu yarın konuş.
Dayı şu an Türkiye'de onu zaten story attım.
Onu şu an konuşma. Onu yarın konuş dayı. Onu şey söyledin mi?
Story attım onu. Türkiye'de şu an resmi 9 sayfalık raporla reşit olmayanlar tarafından
Yetişkinlerin izlediği tek kanal.
Göt oldunuz mu?
<chuckles>
<laughs>
Göt oldunuz mu?
izlenmeyen kanal benim abi. Artık kanıtlı yani. Bildiğin raporlu. Rapor da şey değil ha, hani ben böyle bilmeyen köylü biri bakar falan filan. Bayağı böyle derin bir araştırma var raporda.
Aga üslup. Aga üslup.
Derin bayağı.
Ne bekliyordun yani? Tamam, bundan 10 yıl önce, 12 yıl önce hadi küçük yaşta olan adam izlesin. Gece yayın açıyorsun artık. Full o insanlar da büyüdü, iş sahibi oldular, herkes büyüdü. Yani şu zamanda belli ediyor kendini zaten ya. Çok o birazcık sinir etmek için zorlama bir mevzu bence.
<clears throat> Yurt dışı düşüncen var mı? Bunu yarın cevaplarım ama şu kadar söyleyeyim arkadaşlar. Herhangi bir adli kontrol, yani gidip imza atma ya da yurt dışı yasağıyla salınmadım. Hiçbir tedbir olmaksızın salındım. Şu anda evimde oturuyorum. Yani kaçacak değilim.
<chuckles> Yarın anlatırız ya. Yarın anlatırız bazı sorduğunuz soruları. Ama şunu söyleyeyim. İçeride çok çalıştım. Ya toplamda
Harbi çok çalışmışız, konuştuk.
<chuckles> 68 sayfa müsveddem var. Ondan fazla kitap bitirdim. Daha fazlasını vermedikleri için o da. Yani normalde 10 kitap hakkım da yoktu.
<laughs>
Ama ben işte avukata git gel, Segbis'e git gel falan ileri geri volta atarken hep kütüphaneci dayı darlaya darlaya bayağı kitap arakladım.
Beanstalk.
Arakladım. Tabii. Bayağı kitap arakladım yani. Boş zaman geçirmedim. Spor yaptım. Öyle yani. Stat kastım çıktı. <laughs> Arkadaşlar siz beni bakın yıllardır izliyorsunuz. Yani en azından bir kısmınızın yıllardır izlediğini düşünüyorum. Yani şunu anlamış olmanız lazım en azından sizin. Abi bana vurursan ben daha sert kalkarım. Yıllardır değişmeyen budur. Yine değişmeyecek yani.
İşte şey olsa okey.
<chuckles> Bu böyle.
Sadece sana vursalar okey. Burada bir insana yapılabilecek en, hani çok konuşmak da istemiyorum da en hassas noktalara artık dokununca o biraz yorucu olabiliyor belki.
Tabii onlara gireceğiz.
Yarın konuşursun onları.
Onlara gireceğiz. Onlara ayrıntılı gireceğiz.
Keşikven bari onu sorayım. Var mı plan?
Oğlum ne oluyor lan? Spotify free mi diyor bu, sikerim bunun amına koyarım. Ne Spotify free'si ya?
Bitmiş mi? <laughs> Şu anda radyo dinliyor olabilirdin.
2 ay ücretsiz dene mi?
<laughs> Şu anda radyo
Ananı sikeyim, 2 ay ücretsiz dene diyor dayı bu.
Sana hiç yakışmadı ya. <laughs>
Dayı bunu 2 ay ücretsiz deneyip Spotify'a çakmadım mı şu an?
Yakıştıramadım dayı.
Premium bireysel planını edin. Ver oğlum premium'u. Ne? Aylık 60 lira mı? Dayı bu ne diyor?
Dayı Discord'u da açtırabileceğim misin? <laughs>
Dayı bu ne diyor?
Onu hallederiz de dayı. Birkaç mevzu var ya. Çok pahalı, yapacak bir şey yok. Her şeye zam geldi.
Hemen satın al diyorum dayı. Ne demek Discord bitti?
Dayı gitti. Erişim engeli geldi ya. Onu da bir
Neye geldi?
Discord'a.
Ya bana ne abi?
Aa bak <laughs> açtırmıyor. <laughs> Demek öyle.
<laughs> Bana ne amına koyayım?
Siz kaybettiniz lan. <laughs>
Üstadlarınız. <chuckles>
Üst üste koyar sikerim. <laughs>
<laughs> Bana ne amına koyayım.
Arkadaşlar mentali söylemiştik oğlum zaten.
Son gündemlerden haberim var. Çünkü son bir haftadır televizyonum vardı.
Şeye koptum. <laughs> Hunter Hunter ne zaman diye soranların hayvanlık.
Hayır. <laughs> Ona altıma sıçtım.
Hayvan oğlu hayvanlar.
Ya şey bu arada hani ben bu konulara çok değinmek istemiyorum. Değinmeyeceğim de zaten ama gündemde söylediğim her şeyin tek tek çıkmasını böyle hani böyle bıyığımın altından hafif bir smirkle izliyorum yani gündemi.
<laughs> Oraya geldik ya o noktaya ya. İnanılmaz ama koyayım.
Hafif. Yani bize geçtiğimiz yıllarda işte o da mı olur, yok artık bu da olmaz, ne açılımı falan diyen arkadaşlar.
Geliyor ikinci açılım ya. Korkunç.
<laughs> Discord'u da söylemiştim. Ben dedim hani bu konuya değinmek istemiyorum. Beni dürtmeyin, Discord da kapanır demiştim. Ben değinmedim ama artık öyle bir boku çıktı ki. Çünkü Discord'daki yapılanmayı Discord kullanan herkes biliyordu. Herkes biliyordu yani. Ve burada kapanacağını da biliyorduk. Discord bağırsaklarını temizleyecek mi temizlemeyecek mi göreceğiz. Bunların hepsini dedik. Ama Discord gelene kadar bence Telegram ama bakalım. Bunların hepsini söyledik abi.
Vallahi çıkar yalayacağım, yeter artık ya.
Bunların en hassası, en önemlisi şey ya. Yine çok girme.
Hayır yani bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bakın çok bu konulara da girmek istemiyorum. Başka konulara da girmek istemiyorum.
Girme girme.
Yani daha yeni çıktık. Yarın ters kelepçe almasınlar ama bazı anasını siktiğimin orospu evlatları bana Instagram'dan melodi atıyorlar.
<laughs> Adaya korktum, yapma ne olur amına koyayım.
Dayı melodi atıyorlar özlemişsindir diye ya.
Dayı dur bak, ne olur bir villain arc bir şey gelmesin dayı. Çok artık kendini ön plana koyacağım bir dönem olsun. Da gerçek chill olsun. Ne olur yani hani hem arkadaşın olarak artık böyle biraz daha kendini ve aileni ön plana koyduğun bir
Ya arkadaşlar bakın. Bazı insanlar yok işte koğuşta Jago'yu sikmişlerdir. Yok yerleri sildirmişlerdir falan filan yazmışlar. Onların o ıslak hayallerine limon sıkmak zorundayım maalesef. Çünkü 14 kişilik koğuşta, 37 kişi kaldığımız koğuşta bile, geçici koğuşta yani, ranzanın alt katında kalıyordum, üstte değil. Ona göre. Ve son kaldığım koğuşta koğuş ağasıydım.
<laughs>
Koğuş mümessili oldum yani.
La taco çay getir.
Üst daha iyi diyen arkadaş, üst daha iyi diyen arkadaş yatmamış bu arada, çok belli.
La taco çay getir lan.
<laughs>
Tamam Ahmet abi getiriyorum. Taco çay. Ana getir kitap.
Daha ne diyorsun gevşek? Dayı fight starter lafı gevşektir bu arada mapusta.
Nasıl yani? Ha, nerede lan gevşek dedim mi kavga başlayacak.
Gevşek. Ha, ne gevşek? Tabii fight starter gevşektir.
Dayı hiç sıfır bile orada ilk kez çok bilgi öğreneceğiz. Orayı bizde sıfır.
Dayı çok şey, onları ben size aktaracağım. Gevşek çünkü şey hani ne böyle etraftan tepki toplarsın. Hani ananı sikeyim gibi sert bir şey değil.
Aha.
Adamın anasına küfretme derler o zaman. Ne de karşı taraf bunu yutma hakkına sahip. Yani gevşeği yutarsan bu sefer koğuşta daşşak meselesi olursun. Yani onu da yutamazsın. Gevşek fight starter'dır yani. Filolojik olarak. Bunlara yarın değineceğiz.
Yine ark ama daha chill bir ark. Daha Jagoria sineması olur.
Başkanlarla aran nasıldı?
Daha.
Oo, yatanlar var aramızda. <laughs> Başkanlar abi, başkanları geçtim. Beni kelepçeleyip götüren polisler bile bana hayrandı, öyle diyeyim sana.
<laughs> Dayı duramıyor. Dayı yarın <laughs> anlatırsın detaylı. <laughs> Allah Allah.
<chuckles>
O da dayanamıyor. Çok özlemiş arkadaşlar ya. Vallahi. Dayı yani bilmiyorum. Garip, çok ilginç, zor bir 30 gündü ya.
İki kere yürüme olayını zaten siz çözmüşsünüz.
Yıpratıcıydı.
Benim anlatmama gerek yok ama yarın onu anlatacağız yine.
Ne olayı?
Arka planda ne yaşandı? İki kere yürütme olayı. Arka planda ne yaşandı falan, onları konuşuruz yarın.
Ah. Burhi zaten şeyi falan söyledi yani. Polislerle falan gayet çok iyiydi her şey. Bir anda yani öyle oldu falan dedi. Yarın anlatırsın artık, çok bana şey geliyor yani. Şov.
Oranın müdürü de bu olaydan 2 gün sonra terfi aldı. Denk geldi. Bak sen şu işe ya. Öyle denk geldi. Kötü niyetli bakmayalım arkadaşlar.
Dayı ne olur yapma yani, tamam vallahi ben anlıyorum böyle şey de zor, çok zor da.
Ya şey, hayır bu arada cidden emin değilim. Denk geldi dememin sebebi o. Yani ne olduğunu cidden bilmiyorum o noktada. Çünkü o iki tane bölümün müdürüydü. Hem Siber'in hem Asayiş'in yanılmıyorsam.
Hı hı.
Bu da bayağı çok iş yükü aslında. Sanırım ya Siber'i ya da evet Siber'i bıraktı anladığım kadarıyla.
Aynen denk gelmiştir tam da o zamana.
Öyle bir denk geldi o. Çünkü bizim bilgisayarlara falan, elektroniklere, telefon, tablet el konuldu ya.
Hı hı.
Ya onları almak için gittiğimizde başka biriyle muhatap olmak zorunda kaldık. Oradan biliyoruz.
Anladım. Arkadaşlar ben yani çok yakından tanıdığım, zaten birebir muhabbetimizi çok iyi bildiğim için o telefon, bilgisayar çok emindim yani her şeyden. Onu zaten gönül rahatlığıyla söyledim herkese.
Abi benim hiçbir şeyim alınmadı bu arada. Benim hiçbir şeyim alınmadı bu arada. Telefonumu kendim teslim ettim.
Hı hı.
Yani ben zaten yakalanmadım. Ya kimse beni ters kelepçe alıp bir yere götürmedi. Böyle bir şey yok yani.
Onu biliyoruz ya gelmediklerini.
Şöyle oldu.
Sonrasını bilmiyoruz.
Taha'nın, benim iki çalışanımın yaşadığı bir ev vardı. O evde devamlı birisi olduğu için ve ben de birkaç kere mahkeme tebligatını alamadığım için nezarette hakkımda yakalama kararı çıktığı için nezarette iki kere yattım ben. İki gece.
Hı hı.
O yüzden o adresi adresim gösterdim. Zaten kira sözleşmesi, elektriğini, suyunu ben ödediğim için benim üstüme her şey. Orayı adresim göstermiştim. Tebligatları alabilmek için. Tabi adres orası görünce oraya gidiyorlar. O yüzden <chuckles> <chuckles> Taha açıyor ya kapıyı. Merhabalar, hoş geldiniz diye.
Hı. Atletle açıyor amına koyayım ya.
<laughs> Evet. <laughs> Yani o alınan bilgisayarlar, laptoplar, telefonlar, tabletler bunlar hep Taha'nın.
Hı hı.
Benim telefonuma el konuldu. Ben yani şöyle söyleyeyim, beni aradılar çocuklardan numaramı alıp. Dediler işte biz evdeyiz. Eve gelin teslim olun. Dedim ben Konyaaltı'ndayım. Niye Döşemealtı'na gelip teslim oluyorum? Emniyet Genel Müdürlüğü daha yakın. Geleyim müdürlüğe teslim olayım. Yani en başından aslında plan beni tutuklayıp şovu orada başlatmaktı. Oraya zaten kamerayla gitmişler. Yani ben şey yaptım. Aha bir dakika telefon.
Oldu.
Yakalandık. Alo. Yok abi.
Arkadaşlar lütfen böyle bir villain arc, adayı, gir dayı, sik dayı, şöyle yap, böyle yap, bu moda girmeyin.